Öncelikle herkese selamünaleyküm dostlar, ben Berat ve bugün dostlar sizlerle beraber ne yapıyoruz dostlar? Bugün sizlerle birlikte prototype serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son e, bir şeyi patlatmıştık. Neydi o? Ya aman boşver. Bizim biz oyunumuza devam edelim. Şuradan bir tane görev geldi hemen yakın. Gideyim, biz en son ne yapmıştık bunda ya? Vallahi hatırlamıyorum, bir şey değil mi? O kadar çok prototype videosu şeyi çekiyoruz. Ee, ama siz de seviyorsunuz yani. Nasıl çekmeyelim, ne yapalım? Şuradan geçelim. Bir göreve git, göreve git. Okey. Evet. Ne yapıyoruz?
The samples you've recovered. I still don't have enough.
Hı?
I need you to go inside a hive. The substance at the center, the material the virus is producing. I think it's the key. With it, I think I can reverse the effect of the virus. And Alex, for what it's worth, I'm sorry it had to play out like this.
Don't be sorry.
Şimdi bu karı ya. Bizim manita falan var.
Just cure this thing.
Evet. Oyuna devam edelim. Oyuna. Nereye gidiyoruz? Bir dakika Alex dur. Alex dur, kudurma. Heh, tamam verdi. Verdi verdi verdi. Oha. Yine şeye kaos içinde ben şöyle bir askere dönüşeyim. Allah. Aa, burada. Aha. Aha. Ula. Ula yine bu bina. Bak ağzını sıçarım ben böyle binalarda. Bu ne ya? Aha. Geldik. Geldik geldik geldik. Geldik. Has. Oğlum bura nere la? Tövbe. Ha binanın içi. Oh my god nigga. Aha. Ha bu biziz, tamam. Evet. Ne yapacağız? Şunları mı toplayacağız? Galiba evet. Onları aynen onları toplayalım. Al topla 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 topla. Kesin biri gelecek bak. Kesin biri gelecek. Ben yüzde yüz eminim. Kesin biri gelecek. Hemen toplayalım. Hani bir gelmezse oyun tadı kaçar. Oyun tadı kaçar değil mi? Yani bu prototype yani bununla savaşacağız. Ne alaka? Aa ben dedim işte. Aa.
Mercer, you're a hard man to find.
Bu kim lan?
I've been looking forward to this.
Lan sus lan abuzettin, gel buraya gel.
Who are you? Who sent you?
Öleceğiz, öldüreceğiz değil mi? Tamam tamam. Ya karışma ben de.
You should pick your friends more carefully, Mercer.
Ağzına sıçarım da bekle, gel buraya.
So Parker sold me out, huh?
Bıçaklarını götüne sokturtma ha bana.
Fine, you pay, then her.
Oo. Oha oha. Oha lan.
Bring it on!
Senin ağzını sıçarım lan burada. Şöyle bıçak. Lan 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 lan. Oha sıkı vuruyor, sıkı vuruyor.
Watch out for that.
Dur bir tutamadık ki adamı. Dur dur dur. Sen bekle, sen bekle. Oha oha oha. Ebesinin amı yani. Bir dakika. Şu, bir tuttursak, tuttur tuttur tuttur. Kaçma pezevenk, buraya gel. Oha oha.
Nice tricks. Won't help.
Arkadaşlar e, galiba bu beş bölüm sürebilir. Evet, bu adamı almamız beş bölüm sürebilir de oğlum can can da mı gelmiyor? Hacı sen ciddi misin? Dur şunu asitlere dönüşsek ne fark eder? Ben hazır buldum. Yumruğunun amına koydum, bekle sen gel buraya. Adamı bir kodum. Ya abi bu oha. Öleceğiz öl.
You're fast, I'm faster.
Öleceğiz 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 öleceğiz. Oğlum can depolayamıyoruz ki. E sen bizim ağzımıza sıç. E abi bu. <laughs> Lan bu nasıl oyun? Dur. Dur çözüm yolu bulalım dur. Bir dakika tamam karışma bende. Ben bulurum, ben bulurum. Çözüm yolu bulurum. Gel lan sıkıyorsa bir de.
McMullen wants you on a slab, so that's what he gets.
Kahpe seni. Dur şunları aldım.
Who the hell is this guy?
Şuraya oha be amına.
McMullen wants you on a slab, so that's what he gets.
Senin amına sikeceğim, gel buraya. Nerede o? Hayda. Hacı bu ne ya? E, ebesinin ama artık yuh. E, ebesinin örekesi. Abi ben giderim buradan. Artık yani bu adamla dolaşacaksak. Çok güzel, çok güzel. Ha, sen ne gel buraya gel.
McMullen wants you on a slab, so that's what he gets.
Gel lan buraya.
You being here means Karen Parker sold me out.
Ya oğlum şunu bir yakalasam hele.
That all you got?
Ya ebesin.
Watch out for that.
Abi dur canımız gitmesin. Canımız gitmesin de biz canımızı nasıl dolduracağız? Adam bize hayvan gibi sıkıyor da.
You're fast, but I'm faster. Empty!
Ya sabır. Abi bu nedir ya? Böyle adam mı olur lan? Oğlum nasıl vuracağız biz? Nasıl öldüreceğiz biz bunu? Bir dakika dur.
McMullen wants you on a slab, so that's what he gets.
İlk bölüm zamanına koyayım, şuna bak.
Waiting for me, huh? So Karen Parker sold me out.
Sen de amına koyayım gel.
I give you three minutes, max. Time's running out, Mercer. Your little friends want to come out to play.
Ne oldu lan? Oha. Bir şey yaptık ama. Hadi. E ne yapacağız? Oha. Ha dur şu camları toplayalım. Yemin ediyorum var ya, bilmeden bir şey yaptım. Şunları öldürelim de. Tamam bunlar çerez ya. Bunlar çerez. Bunlarda sıkıntı yok. Ne yaptım lan ben daha demin?
Always this restless little bundle of energy. Like you're afraid that any minute you're gonna burn out.
Oğlum manyak gibi bir şey yaptım ama. Tamam siz de gelin beyler. Sen de şöyle keseyim seni.
McMullen wants you on a slab, so that's what he gets.
Oo. Kan gövdeyi götürüyor. Şöyle öldüreyim seni. Sen de burayı. O, oğlum. Ya bu yine geldi lan. Zaten arkadaşlarımla mı geldi? Aa, sıçtım sıçtım sıçtım. Ya Allah'tan e, şunlar geldi de onları kostüm edip can doldurabiliriz.
Shit!
Sen de, sen gel böyle.
I'm out! I'm out!
Evet senin ama dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Reloading!
Sen gel böyle, sen gel böyle. Hop hadi bakayım. Oo içi. O öbürsünü dur dur. Hayır öleceğim öleceğim. Abi dur biz abi biz o adama yakınlaşmamamız lazım. Bizim onu uzaktan vurmamız lazım. Uzaktan nasıl vuracağız Allah aşkına? Hayır hayır.
Nice tricks. Won't help.
Hayda. Hayda.
Watch out for that.
Ya bir dakika.
Is that all you got?
Şöyle şunları vur hele. Hayır hayır hayır.
You're fast, but I'm faster.
Yaklaşmasın bizim yanımıza. Bizim yanımıza yaklaş. Zaten şu kadar yerde duruyoruz. Bir de bize yaklaşamayacak. Şuna bak.
Çok az canımız var. Canımız çok az. Canımız çok az. Hayır hayır hayır. Şuradan birini koltuğum et. Tamam güzel. Roket atma, dur dur bir dakika. Dur dur atma atma atma. Güzel güzel dur. Adamı kontrol ettik. Lan bizim şey şöyle bir şeyimiz vardı. Abi bu tam bunu adamın amına koydu. E tamam sen bekle, sen öldün. Sen öldün şu an. Sen şu an Allah belanı. Bir dakika dur, o adamı bir yerde sıkıştırıp tamam mı? Hop hadi bakayım. Hadi hadi bir daha bir daha bir daha. Bir daha. Güzel tamam dur. İlk şunları da öldürelim. Allah belanı. Sen amına kodum. Abi küçük küçük vuruyoruz ya. Abi adam bir roket atıyor. Sonrasında atom bombası. Bir dakika. Kahpe vurma. Aa sıçtık sıçtık sıçtık. Kaç kaç. Abi sıçtık, adam da yok. Hayır hayır hayır. Abi ölme ölme. Hayır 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 hayır. Abi canım çok az, canım çok az, canım çok az. Sen amına. Böyle koyarlar. Aha.
Get a squad down here, pronto!
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Fire team, my position, move it!
Sıçtık. İyi tamam geldi diye bunları biz kostüm ederiz de can, canlarını alırız. Kostüm et, kostüm et, kostüm et. Vurma vurma vurma. Hayır abi vurma. Tamam dur birini kostüm et, birini kostüm ettik.
I'm out! I'm out!
Abi izin vermiyorlar ki. İzin verseler var ya. Sıkma sıkma sık. Amına. Şimdi koyacağım amınıza şimdi ha. Sen gel lan böyle. Oha ağzına sıçayım. Şu camları alalım. Güzel. Senin amına böyle korum. <laughs> Lan ne oluyor oğlum? Hayır hayır hayır. Adam füze attı, füze attı. Bir dakika. Ya nasıl yok edeceğiz ya? Şunları şöyle bir aldım. Tamam koltuğum edeceğim. Güzel güzel dur. Hadi çabuk çabuk oğlum nereye? Adam roketi attı. Hayır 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 hayır. Abi o ne, nasıl elektrik çarptırıyorsun sen ya? Bak hele bak kapıya bak nasıl elektrik çarpıyor. Güzel bir kere daha. Bir kere daha olur mu? Bir kere daha olur mu? Olur tabi. Biz bunu böyle alırız. Yok dur alamayız. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ya sen bir dur kahpe sen ya. Küçük küçük boyunla. Dur şöyle bir vuralım. Abi elektrik. Nereden geliyor be elektrik? Tedaşı mı söktün lan?
McMullen wants you on a slab, so that's what it gets.
Nasıl bir binadır ya. Bu ne biçim dünya. Sen şöyle gel bakayım. Boş zamanlarımızda bunu yapalım işte. <laughs> Ne güzel. Sen gel şöyle. Korktum hepsini. Bir bomba atma, bomba atma. <laughs> Hayır. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Tam zamanı. Hayır, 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 hayır. Tam zamanı dedik, elektrik çarptı. Seni böyle kafana bunu atarım. Sonra da şöyle güzel bir arkana şöyle bir şey yaparım. Tamam mı? Yetmedi, kalmadı, dur. Oha lan. Hayır, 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 hayır. Hayır, dur. Adam elektriği var şu anda. Ne biçim elektriktir.
Slow.
Vallahi tartışılır.
Fatally slow.
Bir dakika. Bir dakika. Ee, ne, ne yapacağız? Oğlum ne yapacağımı şaşırdım. Silah mı yerden bulacağım? Aynen bak, yerden şu silahları alalım, tamam mı? Şöyle şunu şöyle. Ya bir dakika amına kodum, bir dakika bir dakika. Şurada bir şey. Oha lan lan, hayır hayır hayır. Olmaz olmaz, hayır.
Sting a little?
Bitti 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 bitti, yok olmaz. Lütfen yapma yapma, lütfen yapma. Lütfen.
Taking damage. Pour it on.
Allah kahretsin, nasıl bir şeydi o ya. Dur, Allah'tan baştan başlamadık. Şunu şöyle al.
Reloading! Reloading!
Lan senin ananı bacını.
Reloading!
Lan dur dur. Ha dur, şunları beni koltuğum ettim canım. Ha dur, tam burada can varmış. Can var can var can var can var. Şu, bu kadar can yeter. Senin amına korun böyle.
Reloading!
Bir dakika, şunu kaçıracağım şöyle. Artık bu amcayı kaçırdım. Seninle beraber seks muharebesi edeceğiz. Atma pezevenk, bomba atma.
I'm out! I'm out!
Tam dur, canı az kaldı, canı az kaldı gibi. E, ebesinin ama dur. Bir anda canımız nasıl gitti lan bizim? Anlamadım ben ya. Dur, orada silah var. Bas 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 bas. Çok güzel çok güzel çok güzel. Lan dur kahpe, vurma vurma. Sen kırbaç atarsın.
I give you three minutes, max.
Al ben de. Dur bak, yanlış yerden soktum. Şöyle şöyle ama. Senin bir daha çıkar, bir daha çıkar, bir daha çıkar. Bam. Yalnız bu kırbaç iyiymiş. Ya kırbaç değil arkadaşlar. Ha dur dur dur. Daha yapma. Lan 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 lan.
Az canı kaldı. Tamam, az canı kaldı. Sıkıntı yok. Şuradan canları toplayalım. Yo, an ne garip bölünmüş arkadaş ya. Bir dakika bir dakika. Kahpe öyle sıkamazsın sen. Tamam dur bir tane şöyle. Bam. Tamam sen de sen şöyle gel. Şunu konsüm edelim. Konsüm edelim. Şunu konsüm edelim. Hadi hadi hadi. Oğlum konsüm ediyoruz. Konsümden daha fazla can gidiyor. Adam bir vuruyor bize. Oha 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 hayır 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 hayır. Çok fena çok fena çok fena. Sen şunları boşa at, boşa at onları. Şunu bir filtreyelim. Sonra icabına bakarız. Tamam. Oldu oldu oldu, güzel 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 güzel. Tamam. Abi çok çok az canı gidiyor şeyde. Şunu bir öldür. Tamam. Şöyle şuna. Boşa gitti, boşa gitti. Hayır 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 hayır. Mermisi çok. Oğlum ne sıkıyorsun sen ya? Vallahi adam vallahi. Oha o dur. Ağzını sıçarım böyle. Senin böyle yine. Vur abi, vur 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 vur. Yine vur yine vur. Dur fake at. Fake at fake at. Sen. Oha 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 hayır hayır hayır. Dur bir dakika. Şunu al. Tamam mı? Tamam şimdi füzesini boşaltsın şu salak. Tamam dur bir dakika. Hayır hayır hayır. Abi araya sıkıştık ya. Araya çok sıkışmayalım. Araya. Ha senin ağzını böyle. Sen onu reloadla, ben de senin am- Oha. Oğlum bu kadar az can gidilmez lan. Ben ne yapsam buna ya? Buna başka bir taktik denememiz lazım. Buna başka bir taktik deneyelim de gidemiyoruz ki. Baksana. Oha oha oha. Küçücük vuruyoruz lan. Çok küçük vuruyoruz. Sen şöyle gel bakayım. Oraya kadar gitmiyor. Oraya kadar. Git abla, sen ne yapıyorsun abla? Vurma vurma vurma. Adam bir bomba atıyor. Oha o dur hayır hayır. Ağzına sıçarım. Adamın canı gitmedi lan. Yemin ediyorum adamın canı gitmedi. Hayır hayır oha. Dur. Elektrik çarptığını bilmiyorum.
Reload!
TEDAŞ seni, TEDAŞ'ı sökmüş gelmiş buraya. Sokuk me. Bizim şey güçlendirmemiz lazım. Hayır hayır abi, hayır yapma yapma, ne olur yapma. Gözünü seveyim yapma. Çok az daha. Şunları al, şunları al, şunları al.
I'm out! I'm out!
Tamam güzel. Okey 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 okey. Onları boşalt artık. Boşalt boşalt boşalt. Tamam abi tamam. Sıkıntı yapma.
You're fast, but I'm faster.
Sıkıntı yapma. Gel böyle gel böyle gel böyle. Hayır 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 hayır. hayır. Ya bomba atma işte, gözünü seveyim ya. Adam şunları boşalttın hele. Hayır hayır yapma yapma. Bir dakika bir dakika. Az kaldı, az canı az kaldı, canı çok az kaldı. Canı çok az kaldı, canı çok az kaldı. Ben ne yaptım? <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Manyağım lan. Gel buraya, kafana bunu at. Ulan seni şimdi. Dur seni tarayacağım lan seni. Seni tarayacağım, bekle. Bas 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 bas. Hayır dur. Ya dur kahpe. Hadi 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 hadi. Hayır dur. Lanet olsun.
Nice tricks. Help.
Oh bitti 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 bitti. Adamı öldürdük ama. Ne oldu? Of. Ama yalnız adamı iyi öldürdük ha. Ben adamı iyi öldürdüm işte, burada efsane derim. Ben burada efsaneyi basarım. Bitti herhalde görev. Ne görev? <laughs> Ne görevdi arkadaş? Heh. Böyle kıçkırık gibi böyle gezersin.
You think you've won, Mercer? You don't even know what fucking game you're playing.
Bak daha küfür ediyor bak.
Well, I can tell you all you need to know about Penn Station.
Lan bana mı sokacaksın onu? Ne oluyor lan? Ulan.
In a way, I feel sorry for you.
Sıçtık. Allahu Ekber. Böğrümüze bıçak sapladı.
Zeus is down. Bring in the containment device.
Aha. Hadi ağzına sıçacağız. <laughs> Neyse hadi görev bitti artık, burada bitmiştir ya. Şimdi adamı öldürdük. Abi sırtımıza bıçak sapladılar, daha görev bitmedi değil mi? Hadi şov başlasın.
What the hell did he do to me?
Şov başlasın diyeceğim de ben... ne oldu ya? Bu ne? Tam böyle bir şey var, anladım. Anlamışım. Ne yapacağız?
Concentrate all fire on target Zeus.
I repeat, all fire on Zeus.
Ne o he şey yapacağız herhalde. Şunlardan izimizi kaybettirelim. Şöyle uçalım. Şöyle dön abi ikiye. Allah kahretsin. İzimizi kaybettirince galiba bitecek görev. Şöyle. Tamam. Yani şu an ikiye bastık. Ne oldu? Ay, aha tamam bitti. Ve bizim burada mission complete verdi. Yes be. İşte bu kadar. İşte gamer olma her gün oyun bitirmek değil. Oyun bölüm bölümü geçmektir. bir nokta on yedi milyon hasar vermişiz. Ben bunu aslında para sanıyordum. Çünkü şurada para işareti vardı yani. Haksız mıyım ya? Siz de küçükken bu oyunu oynarken para sanmamış mıydınız onu? Neyse. Şunu alalım. Abi bir bölümü yirmi beş dakikada yaptık ya. yirmi beş dakika yani. Bu video herhalde yirmi beş dakika falan olur da oha. Şu puanları toplayalım ya. Baksana abi. Hem bize şey de veriyor. Şöyle güzel güzel. Heh. Uç şuradan bebeğim. Uç. Bir de bir tane de orada, bir tane de orada vardı. O ne? Hadi şurada bir adam var, onu öldüreyim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Ee, bugünlük de yani bir şey diyeceğim. Tank bizi. Aman boşver. Kaçma, buraya gel, kaçma. Sen bana lazımsın. Bak bir alacağım puan, puanımız yükselecek. Hop hadi bakayım. Bak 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 bak. Tank sen git. Sen gidebilirsin. Senlik bir iş yok. Şu alın sahneye geçelim. Tamam güzel. Tamam, bugünlük de videomuzda burada yani bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Beğen, beğendiyseniz beğenmişsinizdir. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki prototype videosuna görüşmek üzere. Bye bye.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Bora onu dişleyince zıp zıp eder yüreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim. Üç papel ödeyip de kayığına binelim. Denizlerde gezelim, akşam eve dönelim. Balıkları yiyelim, balıkları yiyelim.